Gecenin kadim karanlığından bugünün ışıl ışıl şehirlerine uzanan sokak lambaları medeniyetin sessiz tanıklarıdır. Bir zamanlar sadece ay ve yıldızların insafına kalan yollar, ilk olarak antik çağda ürkek kandil ve meşalelerle aydınlanmaya başladı. Ee, bu mütevazı ışıklar, gecenin tehlikelerini bir nebze olsun uzaklaştırırken insanlığın karanlığa meydan okuyuşunun da ilk adımlarıydı. Ee, yüzyıllar boyunca sokak köşelerine asılan fenerler titrek mum ışıklarıyla yolculara rehberlik etti. Geceleri şehirleri aydınlatma görevi her akşam tek tek lambaları yakan fenercilerin omuzlarındaydı. Ardından on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda gaz lambalarının çağı başladı. Şehirler daha parlak ve sürekli bir ışıkla tanıştı. Geceler artık daha güvenli, sosyal yaşam daha canlıydı. İstanbul'da on dokuzuncu yüzyılın ortalarında bu gazlı ışıklarla aydınlanan şehirler arasına katıldı. Asıl devrimse elektriğin sahneye çıkmasıyla yaşandı. Ee, Önce göz alıcı ark lambaları, ardından Edison'un ampulü sokakları gündüz gibi aydınlatmaya başladı. Bu sadece bir teknolojik sıçrama değil, aynı zamanda kentsel yaşamın kökten dönüşümüydü. Geceler artık korkulan değil, yaşanan zamanlara dönüştü. Fabrikalar vardiyalarını uzattı, sokaklar insanlarla dolup taştı. E bugün L E D teknolojisinin sunduğu enerji verimli ve akıllı aydınlatma sistemleriyle bu serüven devam ediyor. Sokak lambaları sadece birer aydınlatma aracı olmanın ötesinde şehirlerimizin kimliğini şekillendiren, güvenliğimizi sağlayan ve gecelerimize anlam katan vazgeçilmez unsurlar olarak parlamayı sürdürüyor. O ilk titrek alevden bugünün akıllı şehir ışıklarına, sokak lambalarının hikayesi, insanoğlunun ilerleyişinin ve karanlığı fethetme arzusunun ışıltılı bir özetidir.